Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere aşırı kolay, bir o kadar da lezzetli mozaik pasta tarifiyle geldim. İyi seyirler. Ben mozaik pastanın içerisine birkaç malzeme daha ekledim. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. İki tane olgunlaşmış muzu kabımın içerisine aldım ve güzelce eziyorum. Çatalla yeteri kadar ezdikten sonra içerisine iki yemek kaşığı dolusu Hindistan cevizi ekliyorum. Ardından yarım su bardağı kadar pudra şekeri ekliyorum. üç yemek kaşığı dolusu kakao, iki yemek kaşığı fındık kırığı ekliyorum ve karıştırıyorum. Şeker miktarını damak tadınıza göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra petibör bisküvilerimi dört eşit parçaya bölerek içerisine katıyorum. Toplamda iki paket petibör bisküvi kullandım. Bisküvilerin hepsini kırdıktan sonra içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. Ardından yüz gram eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Güzelce hepsini harmanlıyorum. Benim kabım dar olduğu için biraz zorlanacağım. O yüzden sizler yapacağınız zaman daha geniş bir kapta yaparsanız kolaylık olur. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra baton kek kalıbının içerisine aktaracağım. Ben bu şekilde içerisini öncesinde streçlemiştim. Direkt streçlemeden koyarsanız pastanız içerisinden çıkmaz. Bu şekilde baton kek kalıbınız yoksa direkt streç filmin ortasına koyup yuvarlayıp veya üçgen şeklini verip buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Kalıba yerleştirirken muhakkak her koyduğunuzda üzerine bastırın. Bu şekilde yaparsanız içerisinde kalan boşlukları kapatmış olursunuz ve daha düz bir görüntü elde etmiş olursunuz. Bütün harcımı koyduktan sonra pastamın üzerine kenarda kalan fazlalıklarla kapatıyorum. Bu şekilde buzlukta en az dört beş saat dinlendiriyorum.
Yeteri kadar dinlendikten sonra buzluktan çıkardım ve bir tabağa ters çevirdim. Üzerindeki streç filmi de artık çıkarıyorum. Son olarak süslemesi kaldı. Sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Ben üzerine Antep fıstıklı beyaz çikolata eritip döküyorum. Mozaik pasta zaten yıllardır yapılan bir pasta. Ben sadece içerisine bir iki malzeme ekledim. İçerisine eklemiş olduğum muz gerçekten çok yakışıyor. Mutlaka bu şekilde de yapmanızı tavsiye ediyorum. Dilerseniz buzluktan hepsini çıkarmaya da bilirsiniz. Tüketeceğiniz kadarını alıp gerisini buzluğa kaldırabilirsiniz. Uzun bir süre dayanıyor çünkü buzlukta. Pastamın süslemesi bitti. Sizlere bir dilim çıkarıp iç dokusunu da göstermek istiyorum. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açın. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.